Tek soruda karışımlar. Şimdi bu sorumuz aslında gayet basit bir soru. Yapacağımız şey şu. Ve elimizdeki kavrama baktığım zaman, yani buradaki duruma baktığım zaman bir tane şey çıkıyor karşıma. Yani diyoruz ki buradaki durum için bir karışım var elimizde. Ve karışımla ilgili belli özellikler verilmiş. Şimdi bu özelliklere bakacak olursak, mesela hemen şöyle yapalım. Bu özelliklere bakacak olursak kap içerisinde iki farklı sıvı var. Birinci sıvının hacmi V, kütlesi 3M. Diğerininki 2V'ye 5M. O zaman karışım için D karışımı şunu yapıyorum. Formülümüz şuydu değil mi? Kütleler M1 artı M2 bölü hacimler V1 artı V2. Kütleleri topladım. 3M artı 5M bölü hacimleri topluyorum. 2V artı V. O zaman buraya baktığımız zaman burası D karışım eşittir 8M bölü 3V yapıyor. M bölü V'ye D diyecek olursak burası 8 bölü 3 D olarak gelmiş olur. Bir karışımın kütlesini de bu şekilde bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet kolay bir şekilde bir karışımın kütlesini bulabiliyoruz arkadaşlar.